Merhaba. RADAAR'ın uygun fiyatlandırma modeli ile ihtiyaçlarınız arttıkça abonelik planınızı yükseltebilir, düşürebilir veya istediğiniz zaman iptal edebilirsiniz. RADAAR'da bir aboneliğinizin olması için önce bir kullanıcı hesabı açmalı ve bir çalışma alanına sahip olmalısınız. Tüm bu işlemleri nasıl yapabileceğinizi öğrenmek için diğer eğitim videolarımıza göz atmayı unutmayın. Bir çalışma alanının abonelik planını, o çalışma alanının ayarlar menüsündeki abonelik sekmesinden kolayca yönetebilirsiniz. Bu kısımda mevcut aboneliğinize dair tüm detayları görüntüleyebilirsiniz. Örneğin kaç sosyal medya profili bağlayabilir, kaç ekip arkadaşı davet edebilir veya aylık kaç adet paylaşım yapabileceğinizi bu alandan takip edebilirsiniz. Eğer buradaki özelliklerden biri için planı yükselt ibaresi görüyorsanız, bu şu anki mevcut planınızın bu özelliği desteklemediği anlamına gelir. Diğer bir deyişle bu planda bu özelliği kullanamazsınız. Abonelik planınızın fatura döngüsünü ve yenilenme tarihini yine bu bölümden takip edebilirsiniz. Ve son olarak ne kadar ücret ödediğinizi görebilirsiniz. Dilerseniz abonelik planını değiştir butonuna tıklayarak abonelik planınızı değiştirebilirsiniz. Açılan pencereden başka bir abonelik planına kolayca geçiş yapabilirsiniz. Veya mevcut abonelik planınızın izin verdiği kaynakları ihtiyacınıza göre artırıp düşürebilirsiniz. Böylece ihtiyaçlarınız arttığında bir üst plana geçmenize gerek kalmadan, sadece ihtiyacınız kadar ekstra ödeme yaparak RADAAR'ı kullanmaya devam edebilirsiniz. Fatura döngüsünü yıllık seçebilir, böylece %20 indirimden faydalanabilirsiniz. Tüm değişiklikleri yaptıktan sonra eminseniz, abonelik planınızı güncellemek için Değiştir butonuna basmanız yeterli. Eğer daha önceden bir ödeme yöntemi girmişseniz ve zaten aboneliğiniz başlamışsa, Değiştir butonuna bastığınız anda değişiklikler aboneliğinize tanımlanır. Deneme sürenizin sonuna geldiyseniz ve ücretli aboneliğinizi başlatmak istiyorsanız, öncelikle fatura adresi bilgilerinizi güncellemenizi tavsiye ederiz. Eğer kar amacı gütmeyen bir kurumsanız ve bir indirim kuponunuz varsa, indirim kuponu alanına girebilirsiniz. Son olarak da, ödeme yönetimi kısmına kredi kartı bilgilerinizi girerek aboneliğinizi başlatabilirsiniz. Ödeme yöntemi bilgilerinizi girdiğiniz anda kredi kartınızdan abonelik bedeliniz kadar para çekilir ve aboneliğiniz başlamış olur. Maalesef şu an için sadece kredi kartı ile ödeme kabul ediyoruz. Eğer PayPal ile ödeme yapmak isterseniz PayPal'ın sanal kart hizmeti olan PayPal Key'i kullanabilirsiniz. Lütfen bu konuyla ilgili hazırladığımız eğitim videosuna göz atmayı unutmayın. Eğer düşük bir plandan yüksek bir plana geçiş yaparsanız, aradaki fark kredi kartınızdan hemen tahsil edilir.
Eğer yüksek bir plandan daha düşük bir plana geçiş yaparsanız, aradaki fark gelecek fatura döneminde ödemeniz gereken tutardan otomatik olarak düşülecektir. Lütfen unutmayın, alınan ücretlerin geri iadesi söz konusu değildir. Dilediğiniz zaman ödeme yönteminizi silebilirsiniz. Ödeme yönteminizi silerseniz veya yeterli bakiyeniz bulunmazsa, bir sonraki fatura döneminde abonelik ücretiniz tahsil edilemez ve aboneliğiniz yenilenmez. Aboneliğiniz durduğunda hala çalışma alanınıza ulaşabilir ve verilerinizi görebilirsiniz, fakat yeni mesajlar sisteme düşmez, paylaşımlarınız yayınlanmaz. Sistem bir hafta içerisinde 4 kere daha çekim yapmayı dener. Eğer aboneliğiniz yenilenemezse, bir ay sonra çalışma alanınız ve içerisindeki tüm bilgiler maalesef silinir. İstediğiniz zaman çalışma alanını sil butonuna tıklayarak çalışma alanınızı silebilirsiniz. Çalışma alanınızı sildiğinizde, aboneliğiniz bir daha yenilenmez ve dolayısıyla yeni bir ücret çekimi gerçekleşmez. Abonelik planınızı nasıl yönetebileceğinize dair tüm detayların üzerinden geçmiş olduk. Ama unutmayın, her gün radarı biraz daha geliştirmek ve sizin hayatınızı biraz daha kolaylaştırmak için çok çalışıyoruz. Bu gelişmelerden haberdar olmak için sosyal medya kanallarımızdan bizi takip etmeyi unutmayın. Radarı daha etkin kullanmak için hazırladığımız diğer eğitim videolarına göz atabilirsiniz.